Merhaba arkadaşlar, AutoCAD eğitimine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle çizim komutlarından donut komutunu işleyeceğiz. Donut arkadaşlar iki daire arasında kalan düzlem oluşturmaya yarar. Komuta draw araç çubuğundan donut kısa yoluna veya komut satırına DO veya donut'un tamamını yazarak ulaşabiliriz. Draw araç çubuğundan donut komutuna tıklıyorum. Benden komut satırımda birinci dairenin çapı isteniyor. Buna mesela 40 girelim. Enter. İkincisinin çapına ise 50 girelim. Enter diyorum. Bakın şöyle biraz daha büyütürsek daha net gözükür. İç ve dış dairenin ortasına düzlem oluşturmuş oldu. Tekrar komuta geliyorum. Donut komutuna. Bu kez 55 yaptım ilk dairemin çapını. İkinci dairemin de 65 yaptım. Şimdi ben bir resim getiriyorum arkadaşlar. Bunu herkes herhalde hatırlayacaktır. Olimpiyat halkası. Bunu çizmeye çalışalım. Draw araç çubuğundan donut komutuna tıkladım. İlkinin çapı 60 olsun. İkincinin çapı da 70 olsun. Şöyle birinci halkamı tıkladım. Bunların arasında bir fark var. Az bir şey. Boşluk var. Buraya geldim. Buraya geldim. Şu halkalar birbirine geçiyor. Evet. Olimpiyat halkamı oluşturdum. Bunların içlerindeki renkleri değiştirebilirim arkadaşlar. Buradan Properties araç çubuğundan bu mesela maviymiş. Şu kırmızı. Bu sarı.
Bu yeşil. Bu da siyah olacak. Tabi siyah gözükmeyeceği için arka planı hemen dosya kısmından Options, seçenekler, ayarlar kısmından Display kısmından Colors, buradan rengini beyaz yaparsak olimpiyat halkamızı oluşturmuş olduk donut komutuyla. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.